Demedin mi?
Allah'tan kız oradaydı bak. Allah'tan kız oradaydı başkanım.
Biraz çok
Evet, sıra
Şu demir kolondan mı çıkmış?
Yok, o şey demir.
Millet millet için var.
Murat Bey'in binada ağır, ağır hasar.
Murat abi de boşuna olunmuyor. O yüzden Murat abi diyorlar işte.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Murat Baba.
Biz her zaman devletin yanındayız. Bizim karakterimiz kaygan bir zemin üzerine oturtulmuş insanlar değiliz.
Yok.
Bu süreçte Güren Başkanıma, Tamam Başkanıma, Esnaf Odası Derneği Başkanıma Hakan Demirgil'e, Meral Çakıcı'ya ilk günden beri Kaymakam Bey'e yanımızda durdukları için teşekkür ederiz.
Sayın Kaymakamımız Bey'e.
Kızılpınar.
Kızılpınar.
Diğerler yurt dışında oturuyorlar, kışın gelmiyorlar. Ama Türk. Bazı Kızılpınar burada oturuyordu. Bazı
Yani teknik olarak tepesi taş sayılıyor. Burayı işte tamiri yapan profesyonel bir ekip var, onlar tamir ediyor.
Bu bir imtihandır hem milletimiz için. Bu bir imtihandır için hem de devletimiz için. Millet imtihanı geçti. Devletin de imtihanı devam ediyor. Çünkü yaranın sarılması lazım. Yaranın tedavi için belli bir süre gerekiyor. Devlet de onun gereğini yapıyor. Cenab-ı Allah hamdolsun. Küçük kıyamet gibi bir şey. Bu küçük kıyamette yapılabilecek her şey yapıldı. Ve birinci tebriği de millet aldı. Böyle bir birlik, böyle bir dayanışma dünyanın hiçbir milletinde yoktur oldu. Ile birlikte daha önce ilan edilen afetten etkilenen bölgeler içinde alındı. İnşallah yakında duyurusu yapılır. Yapıldıktan sonra da dediğim gibi devletimiz bütün milletimizin kayıplarını öncelikler sırasına göre hepsini yerine getirir. Devletimiz güçlüdür, devletimiz büyüktür. Allah birlik beraberliğimize daim eylesin.
Amin.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım.
85 milyon kardeşliğimiz devam ettiği sürece Türkiye'den güçlü büyük hiçbir devlet yoktur.
Amin.
Biz tekrar geçmiş olsun.
Amin.
Cenab-ı Allah beterinden saklasın.
3 gün boyunca ekmek çıkarttılar. Yani yarım saat, bir saat uyumadan burada hizmete devam ettiler.
Allah razı olsun.
Ben Tahir'in kardeşiyim aynı zamanda.
Çaycı Tahir vardı ya sizin evde oturan, Tahir'in kardeşi.
Komşumuz, evet.
Komşu, evet.